Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 15-21 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Güneş hafta sonuna kadar İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor ve 5. evinizi aydınlatıyor. Venüs Retrosu da devam ediyor. Evet, biraz hani bu aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, yaratıcı faaliyetler ve benzer alanlarda bu dönem aslında size keyifli etkiler de getirmiş olabilir. Yani uzun süredir zaman bulamadığınız konulara zaman ayırma fırsatı buldunuz, onlarla ilgilendiniz. Aşk hayatınızda zaman zaman duygusal karmaşalar yaşamış olabilirsiniz. Ama bu içsel sorgulamalar belki bazı ilişkilerinizi gözden geçirmeniz için size fırsat da tanıdı. Haziran ayında zaten birçok gezegen retro, geri harekette ve bu hafta buna bir yenisi daha eklenecek. 18 Haziran'dan itibaren Merkür Yengeç Burcu'nda geri harekete başlıyor ve 12 Temmuz'a kadar da sürecek bu geri hareket. 6. evinizde olacak bu geri hareket. Bu süreç içerisinde günlük hayatınızda, alışkanlıklarınızda, beslenmenizde, diyetinizde, genel sağlığınızla ilgili alanlarda biraz belki içsel anlamda biraz gözden geçirmeler yapacaksınız. Aslında bir olumlu da olabilir bu. Günlük hayatınızda, iş hayatınızda yavaşlamalar olabilir. Mesleğimizle ilgili konuları belki biraz planlarımızı öteleyeceğiz. Belki biraz yavaşlayacağız, biraz dinleneceğiz. Kendimizle ilgileneceğiz, sağlığımızla ilgileneceğiz. Beslenmemizi şöyle bir gözden geçirebiliriz örneğin. Tabii ki bağışıklık sisteminize dikkat edin bu süreç içerisinde. Sağlığınıza dikkat edin çünkü Satürn burcunuza geçiş yaptı biliyorsunuz ve şu anda o da geri harekette. Genel olarak sizin hayatınızda size yararı olmayan bir şeyler varsa bu bir alışkanlık olabilir, zararlı bir beslenme olabilir ya da iş temponuzdaki, çalışma düzeninizdeki bir yanlışlık olabilir. Hani bunlar biraz daha görünür hale gelebilir. Yardım aldığınız kişiler, beraber çalıştığınız kişiler, hizmet aldığınız kişiler, onlarla ilişki dinamiklerine dikkat edin. Çünkü Merkür Retrosu biraz anlaşmazlıklar yaratabilir bu dönemde. Evcil hayvanlarınıza dikkat edin, onların genel sağlığına dikkat edin. Bazılarınız akraba ilişkilerinde, akrabalarla ilgili konu ve kavramlarla da bu dönemde daha fazla mesela yüzleşebilirler. İşte bu biraz ikinci derece akrabalar olabilir bunlar. Kuzenler, yeğenler, amca, hala, dayı ve benzeri gibi. Hani onlarla ilgili konu ve kavramlar şu dönemde hayatınızda, günlük hayatınızda daha fazla gündem oluşturabilir. 21 Haziran'dan itibaren Güneş Yengeç burcuna geçecek. Yaz gün dönümü, yaz mevsimini başlatıyor ve yeni ay doğacak ve bir güneş tutulması meydana gelecek. Evet, 2020'nin ilk güneş tutulması ve Aralık ayına kadar gündemimizi önemli ölçüde etkileyecek bir güneş tutulması, yeni başlangıç enerjisi taşıyor bu. 6. evinizde demek ki yeni bir meslek olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni bir çalışma düzeni, sağlığınızla ilgili, alışkanlıklarınızla ilgili yeni kararlar, belki spora başlayacaksınız, diyete başlayacaksınız, bir anda vejetaryen olacaksınız belki, yani bunun gibi böyle çok önemli bazı değişimler. Bir evcil hayvan sahibi olabilirsiniz. Bir yanınızda çalışan bir eleman olabilir. Yani burada değişim de olabilir veya hani bir hizmet için bir eleman alabilirsiniz evinize veya iş ortamınıza. Bunun gibi bazı yenilikler, yeni adımlar, girişimler söz konusu. Ve bunlar yıl sonuna kadar aslında gündemde olabilir. Toplumsal alanlarda da çok önemli tabii ki bu güneş tutulmasının etkileri. Bunun için bir video hazırladım sizler için. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdaki güneş tutulması videomuzu da izleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.